Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Like ve abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Artık videolarıma böyle giriş yapacağım. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar Minecraft Pocket Edition bir bölümüyle de devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an okuldan geldim ama öğle molası şu an. Geri okula gideceğim tabii ki. Şurada böyle aletler vardı, bakalım. Bugün bir madene giriş yapacağız. Bir madene girişelim abi. Şöyle. Şöyle ne yazıyor? Ha, madem. Arkadaşlar Nisa bir arkadaşlar açacak kanal. Onlara da biz böyle kardeş kanalı olacağız. Benim adım Madamasyon. Nisa'nın kanalının adı Adamasyon. Enes'in kanalının adı Sadamasyon diye bir şey olacak. Çok güzel olacak arkadaşlar. Evet. Hemen yaptık. Kalktık. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Hop aradayım. Dağlar, bayırlar, olsun var, aradayım. Oo, biz bu kadar mı yapılıyor? Dur. Dur dur, kömür yok. Hadi kömür. Aa, heh, buradaymış. He, bende lan kömür zaten. Hadi ben hemen onunla meşale yapmam lazım. Aynen. 20 tane meşale yaptım. Evet, ve skinsine bakın arkadaşlar. Aşçı. Böyle iron set gidelim biraz. Ama 6 şu an kaldı. Biraz lag olabilir, kusura bakmayın. Şimdi biz nereye madenimizi yapacağız onu bir düşünelim. Şu evimizin arkasına başlayalım arkadaşlar. Eminim güzel olacak. Bakayım saat. O daha yeni geldi. Ve bayağı bir 15 dakika içinde gitmem lazım. Öyle düşünüyorum. Diyeyim. Şimdi şunu da kazalım. Canı gitmez. 20 kat kazdı arkadaş bizim. Diamond çıkmış. Bakalım kaç kat kazdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, lan 6, 7 oldu. Şuraya bir meşalemizi koyalım. 6, şöyle 7, 7, 8, 9 ve 10. Aynen. 10 oldu. Bir tane daha meşalemizi koyuyoruz.
Arkadaşlar şey neydi bunun adı, işte o kırıldı. Şunu kullanalım. 19 aboneye ulaştık. Çok teşekkür ediyorum. 11 oldu şimdi. 11. kat. Ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımızı gitgide büyüteceğiz. Şimdi devam edelim. 13. kattayız. Okey. Şöyle yapalım. Niye dün video gelmedi derken nasıl olay? Dün niye video gelmedi? Sınav vardı. Bir de dinleneyim dedim. Yeni dinleyeyim falan der. Aldım. Ben de bir dinleneyim dedim. Oo, şu demirleri almadan gitmem. Demirleri almadan gitmem hacı. Tabii ki şuradaki alt katı şuradakini araştıracağız. Yanımda blok var biraz. Yani bayağı bir madene giriş bölümü oldu. İşte bu kömürü alalım. Oh, helal ya, helal ya, helal, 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 helal. Bunları almak zorundayım arkadaşlar. Ama videoda hiç kömür kazması sevmem, onu diyeyim. Her yerde çıkar böyle. Ama çok yararlı oluyor. Kazalım, kazalım. Şimdi şuraya bir tane torç koyalım. Geri alırız arkadaşlar. Şu taş baltamı harcamak istemiyorum. Ay taş balta diyorum. Kazma. Yapmak zorunda kalırım. Niye? Çünkü demir falan çıkacak alttan kesin. Şimdi şuralara hemen torç koyayım. Oo, buraya nereye ya? Allah! Bu ne lan, ilk defa görüyorum. Zombi köylü bu. Vay çakal. Sizi kırbaççılar sizi. Sizi şerefsizler. Kimsiniz oğlum? Kime atar yapıyorsunuz lan? Oğlum bak öldürürüm lan. Yürü git oğlum bak. Uğraşma demiyorum lan. Uğraşma demiyorum lan. Böyle bir torç koyalım şuralara ya. Görün siz de bu olayları. Tamam, burada şimdi bir şey yok değil mi? Torcu alalım o zaman. Burada bakalım. Burada bir şey yok arkadaşlar. Şimdi buradan hemen torçları alarak gideceğiz tabii ki de. Burada çünkü işimiz kalmayacak. Şurada da bir şey yok. Al abi onu da. Şimdi burada işimiz var ama. Şunları hemen bir toparlayalım. Gel bakalım demirler. Gelin gel. Demir kavuşuyoruz sana. Çok kötü bir cümle kurdum, farkındayım. Maden bölümleri olacak mı? Hiçbir fikrim yok. Onu diyeyim. Titreyerek konuşuyorum. Oh my love. Hadi bunları da alalım ya. Biz burada olmaz.
Arkadaşlar eğer 5 tane şey gelirse, beğeni gelirse maden serisi gibi bir şey yapabilirim. Madene de gideriz. Sadece 5 tane like'a gerek, like gerek. Sonrası işte maden bölümleri gelecek. Onu söyleyeyim. Eğer 5 tane gelirse. Bunu da şimdiden buraya not alalım. Burayla işimiz kalmadı değil mi? Şuradan da alalım bunu. Şimdi ölürüz falan da. Kötü olaylar. Bak boka yaramıyor şimdi. Şimdi kardeş. Şuradan bir alayım. Oo, bayağı karanlık oldu. Yok. Demir yok mu hiç ya? Ahacı. Demir yok mu? Oo, oh my God. Aha. Ne lan? Dur dur. Oo. Eyvah! Lan nasıl çıkacağım? Lan! Allah kahretsin. Eyvah! Eyvah! Arkadaşlar kaybolduk. Ağzına. Dur dur. Benim çıkışı bulmam lazım. Ya hayır, olamaz ya. Hayır. Kesinlikle. Heh. Oh. Ay ödüm koptu lan. Ne yapsak oğlum ben? Allah belanı versin. Tamam ben bir şey yapmıyorum, tamam. Ya tamam ananın amı yapma. Ananı sikeceğim, yapma. Orospu çocuğusun. Amına kodumun evladı. Seni ananı sikeyim ya. Seni ananı sikeyim. Tövbe yarabbi ya. Ya öldürüyordu bizi. Ya lan. He. Ben buraya ne yapsam? Şuraya cam koyalım ya. Şunu. Kim koptu ya? Uğraştırdınız lan. Her o. Bizim maden artık olsun da. Tamam. Oh my God. Oo, bu arada bayağı bir demir varmış. Bayağı bir yok ya. Ama güzel demir çıktı. Oo varmış abi, tamam var. Bayağı var abi. Aynen. Çok güzel. Ben bunu beğendim. Güzel oldu. Elmas olan çıkıyormuş bu. Elmas o. Oh my God, bu ne? Ne var? Oraya geldik. Tamam. Buraya geldik. Şimdi burayla işimiz bitti. Şimdi hemen çıkışı bulalım. Nerede çıkış? Çıkış nerede lan? Heh.
Hiç kimse yok şu an arkadaşlar. Hiç kimse yok. Şöyle gereksiz topraklar iyi ki bir şey yaradı. Artık evimizin önünde bir tane madenimiz var arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Güzel oldu. Şunu da şöyle yapalım. Şekil olsun değil mi? Bu videonun adı o zaman şekil, madenimiz şekil önümüzden çekil. Maden şekil önümüzden çekil. Ya arkadaşlar bayağı bir lag var oyunda, anlamadım gitti ya. Niye böyle oluyor? Galiba siteden dolayı. Dur, bir kat daha çıkıyoruz o zaman. Yiyor. Kat daha çıkalım şöyle daha şekil gözüksün. Bir de daha hoş oluyor. Of! Valla. Böyle güzel olsun. Böyle bir girişimiz olsun. Şöyle kapayalım. Bu kadar. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. 9 dakika olmuş. Sonra bitireceğim herhalde videoyu. Şunları hemen çöpe atayım. Aa, o bal kabakları bana lazım. Bunlar bana lazım acı. Lan düşme. Hayır düşme ya. Oh. Niye düşüyor lan? Niye düşüyor? Karı gibi attı bizi lan. Şaka. Şunları, şu geri zekalı şeyi amına koydum sana. Ne küfür ettiriyor? Gıcık oluyor. Et ne boka yarıyorsa bu zombi eti. Zehirlemekten başka bir şeye işe yaradığı yok. Şimdi şu bal kabağını alalım. Kabakları. Şunu alalım. Nereye yerleştirsek? Evimiz biraz ufaldı. Onun için o şurayı. Onun için arkadaşlar. Büyüteceğim evi ya derken şunlara evet, craft bu table'dan yapıyorduk. Yoksa olmaz. Üstüne ben şey koyacaktım. Leş atacaktım. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ışık falan veriyor. İşte bu kadar evim ama. Evim şekil önümden çekil. Şimdi şunları hemen pişirelim. Biz bunlarla şey yapacağız. Neydi? Bir iron set gibi bir şey yaparım herhalde. Öbür videoda da arkadaşlar ağaç keseriz. Bunu da şimdiden böyle diyelim. Şu tavuğu bir götürelim hadi. Oh afiyet olsun. Koçum. Şimdi dur sen gel. Oo bunları niye pişirmemişiz? Ben seni koyalım. Biraz alet edevat yapalım. Bunları koy. Şunu. Şimdi bütün odunlarla bir alet edevat yapma zamanı geldi. Yo taştan yapalım ya. Dolu taş var. Değil mi? Bakayım.
Oo, azmış lan. Ne çok. Dur falan. O fırına niye tıklıyoruz salak mıyım? Şimdi bir tane iki tane kazma. Bir kürek. Bir kılıç. İki tane kılıç yapalım hem de. Bir tane balta. Tamam. Alet edevatları da yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen videoyu bitirme zamanı geldi gibime geliyor. Tavukları da pişirelim. 10 numara 5 yıldız. Oh mis. Bakın yer bitti şimdi. Çok mutluyum. Aa, burada 4 tane demir varmış. Yani tavukları atalım da kızartma. Boka yarayın. O gitti. 24 mi? Hayır, 10 dakika var. Şimdi arkadaşlar hemen bunun pişmesini bekleyeceğim. Şu demirler pişsin. Bir de ayrı yaparız. Chest oldu. Geçelim. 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 Şimdi hemen benim neyim eksik şimdi burada? Kafalık eksik, pantolon eksik. Tamam. Kolay hemen yaparım. Oh oh oh, daha kaç tane var. Hemen ben buradan bir tane arkadaşlar kafalık yapıyorum. Bir tane de pantolon yapıyorum. Ve sonunda iron set oluyoruz lan. Sonunda. Sonunda tamam hadi videonun şeyi iron set oldu. Evet arkadaşlar çok mutluyum. Bakalım kaç tane arttı. Daha 6 tane var. Tamam ya, bayağı bir arttı bana. Şunları şöyle koyalım. Elmas çıkamadı. Bakalım neler var. Burada gereksiz var mı bir şey? Gereksiz. Şunu da pişirelim. Yedek ayakkabı var şurada. Oo, tahta bayağı var ya. Şöyle güzel bir şey yapacağım. Sonra videoyu bitireyim mi? Yok, zamanımız kalmamış. Ben şunu yerleştireyim. Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Görüşmek üzere.